Merhabalar, bugün sizlere tarihte on yedi Nisan günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı İmparatorluğu ile Yunanistan Krallığı arasında, otuz Gün Savaşı olarak da adlandırılan savaş başladı. Yıl bin dokuz yüz yirmi dört İtalya'da genel seçimleri, Benito Mussolini'nin Faşist Partisi kazandı. Yıl bin dokuz yüz yirmi beş Ankara Yahşihan Demiryolu hattı işletmeye açıldı. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz Ankara Palas Oteli hizmete açıldı. Yıl bin dokuz yüz kırk Köy Enstitüleri Kanunu kabul edildi. Yıl bin dokuz yüz kırk altı Suriye, Fransız mandası iken bağımsızlığını ilan etti. Bağımsızlık Günü, İdul Cela adıyla ulusal resmi tatil günü ilan edildi. Yıl bin dokuz yüz elli dört Çanakkale Anıtı'nın temeli atıldı. Yıl bin dokuz yüz altmış bir A B D'nin desteklediği sürgündeki Kübalılar, Fidel Castro'yu devirmek üzere Küba'ya çıkarma yaptı. Domuzlar Körfezi Harekatı olarak bilinen çıkarma, Fidel Castro'nun zaferiyle sonuçlandı. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz Çekoslovakya Başbakanı Alexander Dubček, Sovyet askeri müdahalesinin ardından istifa etti. Yerine Gustav Husak atandı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş iki A B D'de, Nixon yönetiminin bin dokuz yüz yetmiş iki seçimlerinde siyasal rakiplerini yasa dışı dinleme faaliyetleri açığa çıkarıldı. Watergate adıyla anılan olaya adı karışan üç danışman ve bir savcı istifa etti. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört Madaralı Roman Ödülünü Demirciler Çarşısı Cinayeti adlı eseriyle Yaşar Kemal aldı. Yıl bin dokuz yüz seksen iki Kanada Anayasası kabul edildi. Yıl bin dokuz yüz doksan üç Türkiye'nin sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal kalp yetmezliği nedeniyle öldü. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz Bakü-Supsa boru hattının resmi açılışı yapıldı. Yıl iki bin beş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerini, Mehmet Ali Talat kazandı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.